Demişsiniz ki sevgili Yaren, aslında seni böyle yoldan çıkartan, seni beraber götüren, senin ablanın etkisinde çok kaldığını söylüyor teyze.
Evet.
Yani Halime'nin hep bunların başının, bu olayların planlayıcısı, her şey aslında Halime. Öyle mi?
Bak gözümüzün içine bakamıyor Halime.
Zafer'le Halime.
Evet Didem Hanım.
Öyle mi Halime?
Değil.
Peki sen
Korkma kızım, her şeyi anlat işte.
Ya ne korkacağım ha?
bak bir şey söyleyeceğim.
He.
Ben mi götürüyorum?
Korkuyorsun kızım.
Korkma.
Kızım korkuyorsun.
Onlar seni koruyamaz.
Gerçekten korkuyorsun.
Fahri karışma.
Sen çok mu
Onlar kendilerini korusun.
Fahri karışma.
korudun belli. Sen çok koruyorsun
Onlar kendilerini korusun.
Yapalım. Ben Fahri'yi dışarı çıkartayım.
belli.
Ben çıkmak istemiyorum.
Hayır Didem Hanım niye?
O zaman dur yani, konuşma.
Sen konuşma kal.
Sen sus. Teyzesi sen bir Halime'yle konuşur musun?
Kızım bak. Anneni istemiyorsan, babanı istemiyorsan benim bir tane çocuğum var biliyorsunuz. Gelin benim yanıma. Ama bunlardan kurtulun.
Biz kimsenin yanına gitmeyeceğiz.
Gidiyorsunuz kızım. Bu hayatı mı yaşamak istiyorsunuz?
Evet, ben bu hayatı yaşamak istiyorum.
Bu hayatı seçiyor musun? Yaren sen seçiyor musun kızım? Bu hayatı seçiyorsun.
Çok özür dilerim. Seçtiğiniz hayat nasıl bir hayat? Bu hayatı yaşamak istiyorum.
Ben sizin bir onlara vereceğim mi sanıyorsun?
Ben o yaşamak istediğiniz hayatı birazdan...
Ben geçeceğim onu.
Bir dakika Fahri konuşma lütfen, bir şey anlatmaya çalışıyorum. Yaşamak istediğiniz hayatı, yaşamak istediğiniz yerleri birazdan size göstereceğim. Hangi hayatı istiyorsun Halime? Dolce Vita hayat mı yaşatıyor sana?
Metruk binalarda
Elini sıcak sudan soğuk suya sokmuyor mu? Ne yapıyor Zafer sana? Bir oradasın, bir oradasın. Şimdi Zafer gelsin o yüzüne de söyleyeceğim. Furkan metruk binalardan çıkmıyor yani. O metruk binalarda mı yaşayacaksın sen? Bu hayatı yaşayacağım diyorsunuz.
Didem Hanım söz alabilir miyim?
Aa tabii lütfen ya.
Ben Zafer'e yani <clears throat> insanlardan duyduğuma göre dedim ki evliymiş. Halime dedi ki hayır yeğeniymiş. Bak kendi ağzıyla söyledi çocuğu olduğunu. Bunu nasıl kabul edebiliyor ben onu anlamıyorum. Babasına alkol kullanıyor. Yasak zaten biliyorum, çok kötü bir şey. Öbür taraf daha tehlikeli. Ben bunu yarın bir gün yani affedersin çok ayıp olacak
yağmurdan kaçarken doluya tutuluyor.
Yılan sarılar.
seyircilerin karşısında ama kullanıp kullanıp evet ben artık çok korkuyorum.
Evladını.
Allah'ım yarabbim.
Ben Yaren beni tercih edersin diye gelmiştim ben buraya ama.
Ne oldu Allah'ım ya Rabbim?
Biz de öyle şey yaptık ama onlar bizi şildiler.
Gerçekten yani ben tek senin için gelmiştim buraya biliyor musun? Tercih edersin beni diye.
Bak teyzenin dudakları titriyor ya.
Ben çok kötüyüm Didem Hanım. Ben sabah ezanına kadar bunları aradım. Sabah ezanında akşama kadar da sırtımda merdiveni taşıyıp çalıştım. Sabah ezanına kadar.
Şimdi bir Zafer'le Furkan'ı da alalım buraya, davet edelim. Zafer'le Furkan gelsin lütfen.
Didem Hanım onlar yan yana oturmasın lütfen. Rica ediyorum.
Yok zaten ayrı oturuyorlar. Ayrı koltuktalar. Yani zaten başka yere de oturtamam yani. Şu anda
Çünkü çok yaklaşıyor yanına.
Zafer senin etkinde olduğunu söylüyor.
Evet.
Senin etkinde olduğu için sağlıklı karar veremediğini düşünüyor kızının.
Evet, gözü devamlı ondaki Didem Hanım. Gözü hep onda.
Çünkü hep böyle yapıyor, hep böyle yapıyor. Ben buradan çıkınca da izliyorum telefonumda.
Korkuyor mu Zafer'den?
O gelince daha çok hırçınlanıyor Didem Hanım.
Ne gibi bir etki?
Senden korktuğunu söylüyorlar.
Yok, ne gibi bir etki mesela? Korku mu? Bunu zaten daha önce önlemini de aldınız.
Evet, korku.
Kendisi de söyledi, ben de söylüyorum.
Hala aile öyle düşünüyor şu anda.
Bu ailenin düşüncesi beni hiç ilgilendirmiyor.
Evet.
Ben de onlar için hiç şeyler düşünmüyorum ama fark etmiyor değil mi yani?
Niye? Neyimiz var bizim?
Neyiniz yok ki ya?
Eşeğimi düşünmüyor.
Geldiniz buraya yani üstümüze
Neyimiz var? Senin gibi evlenip evlenip
Oğlum bak konuşup durma.
atmadığınız bir laf kalmadı. Konuşmadığınız 50 tane terane.
kızları gezdirip gezdirip bırakıyor mu ben?
Bir sürü yalan yanlış.
Ne yalan yanlış lan?
Hangisi yalan?
Sesine ben ana babayım.
Kapınızın önünü süpürün.
Bir
Yapma o zaman.
Sakin olun.
saniye Didem Hanım.
Benim kızı bırak.
Sizin için zor. Bak bir şey söyleyeceğim. Sizin için zor bir durum anlıyorum.
Gel al.
Hem benim hem söyle bir hayat.
Benim kızı bırak.
Zafer bir dakika.
Sen gösterme bana.
Fahri bir dakika.
La havle ve la kuvvete.
Bir dakika. Bir anne konuşsun lütfen.
Hem dün de dedim. Mesela evleneceğini soruyorsunuz ya siz, yarından evleneceğimiz. Sen söz hakkı alamazsın. Nasıl ben annesi değil miyim? O yaşa o mu getirdi onları? Ben büyüttüm onları. Ben aç susuz ben büyüttüm onları.
Hani bak senin hakkın var tamam, senin hakkın büyük. Kimse senin hakkının önüne geçemez ama sana bir şey söylüyorum değil mi ben?
Niye?
Sen önce kendi kapının önünü süpür.
Bana hiçbir şey söyleme. Ben senden muhatap olmak istemiyorum.
Anladın mı? Bak sen önce kendi kapının önünü süpür, ondan sonra gel bana laf söyle.
Niye?
Sen süpür.
Çocuğuna bak çocuğuna.
Sen sus.
Bak şimdi.
Sen konuşmacın.
Ben çocuğumdan ayrıl.
Ben kötü bir insandım veya normal bir insandım.
Bitti.
İki gün kalktın senin kapında
Didem Hanım bak
Bak Zafer bir şey söyleyeceğim.
oturduk, beraber çay içtik, beraber yemek yedik, oturduk beraber.
Aynen.
O zaman iyiydim, şimdi mi kötü oldum?
Fethettik hepsi. Tamam.
Bir dakika, evine gittin yemek yedin mi onlarla?
Ya kapısının önünde oturduk, yemek yedik,
Kapının önünde hep beraber yedik abla.
Kapının önünde bir kere dedim.
sohbet ettik, beraber aynı merdivene oturduk, kahve içtik.
Anneannesi
Onların bunlar aldığını.
Bir dakika, Furkan'ı biliyordum.
vardı kızların.
Sen
Hayır
Evet, kızların anneannesiyle
Zafer ha,
ben de oturdum.
babaannesi de vardı.
Tabii
beraberdiniz.
Ben saklamıyorum Didem Hanım.
beni
Ama kızlarım aldı geldi.
bak bir pazar günü beni götürdü şeye.
İçecek bir şeyler.
Ya oğlum işte açık eczane bulabilir misin? Motor var tabii bende. Tabii dedim, geldim kapısının önüne, gittim, ne
Ay, anne mi
Halime söyledi onu bende.
ilacı istiyor?
diyordun sen?
Tabii ya. Bu ilacı alıyordum, geliyorum ilacını da getiriyordum.
Halime söyledi onu. Hap alsın gelsin diye.
Yani affedersin ama abla burada burası harbiden yalan rüzgar yani.
Hayır sen
Bizi de bir kazanın içi.
Oğlum niye yalan söylüyorsun lan?
hayır, anne diyordun yani.
Evet.
Tamam Halime istedi. Bu söylesin kim istedi?
Benim haberim var mı?
Hayır, ne o isteyecek?
Onun haberi var mı?
Kim istedi?
İkinci yanlışından.
Senin haberin yok zaten, senin haberin yok.
Ya sana baba demedim diye zoruna gitmesin, anladın mı?
Ha?
Çünkü
Yo baba deme
Sen
sen daha o
zaten.
kes.
Baba deme zaten.
sıfatla değilsin çünkü.
Ay bir de
Yani benim için değil.
Bana konuşamazsın zaten.
Söylesene Halime, hapı kim istedi?
Sen istedin.
ya Zeynep bir şey söyleyeceğim.
Sen istedin.
Bir dakika benim bir Halime
Ya sen orayı niye karıştırıyorsun ki?
Kendi karıştırıyor yanındaki.
bir dakika
Şahıs karıştırıyor.
Kendi çıkarıyor görmüyor musun?
Zafer bir saniye. Bir dakika Fahri, bak o yüzden yayın yapamıyorum, dışarı çıkartacağım.
Kendi karıştırıyor.
Beni dinle lütfen. Zeynep'ciğim ben sana dedim ki haberdar mıydın Zeynep Fahri?
Değildim Didem Hanım.
Ama ben ona ilaç bile almaya gidiyordum. Ona anne diyordum diyor dedi ya.
Tabii
Nöbetçi eczane aradı abla
Konuşması
nöbetçi eczane
motorla ya.
anne diyordu zaten.
aradım.
Neymiş?
2 saat nöbetçi eczane
Ben diyordum Halime'ye.
Aynı anda konuşmayın.
aradım pazar günü yani.
Ya 2 saat senin için nöbetçi eczane aramış.
Bak kim istemiş söylesin. Yanındaki kim istemiş?
Fark etmiyor ama o zaman senin için her şey normaldi yani. Ha o istemiş, ha bu istemiş, ha sen istemişsin.
Normal değildi.
Ben sizin yanınızdaydım.
Gülü oynuyor evin önünde oturuyorduk yani.
Ha, gülü oyna ya.
Tabii tabii.
Bütün gün yani her gün.
Ya, genel olarak gidiyorduk yani.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Sadece bu insanlar değil. Sen de yanındakinden çok korkuyorsun,
Ben yok yanım oturuyorum.
Sen yoktun.
anladın mı? Çünkü o evde
Haberi
He, niye söylüyorsun o
beraber
vardı ama.
zaman?
Haberi
Bir
yaşayacağın için ağzını açamıyorsun.
vardı ama.
saniye, aynı anda
Ben
Ben mi
konuşmayın.
haberim olsaydı
Sen.
korkuyorum? Niye ben korkacağım?
senin zaten ağzını
Bir dakika,
Evet, yemin ederim
burnunu kırırdım ben. Kırardım.
bir şey rica edeceğim.
bak.
Niye ben?
Aynı
Kolaydı.
Fahri bir dakika,
ailenin içinde yaşayacaksın diye
Kolaydı.
Hayır.
konuşamıyorsun.
Zafer bir saniye, Zafer bir dakika.
Tabii kolaydı.
Fahri bir şey rica edeceğim. Biraz dışarıda dinlen, Bazı şeyler ortaya çıkıyor çünkü ben yeni öğrendim.
Çıkmayacağım Didem Hanım.
O zaman biraz çıkar mısın?
Çıksın Didem Hanım. Benim eşimden korkum yok. Yani
Hayır, ama
Yok zaten.
saklayacak hiçbir şeyim yok.
kakofoni oluyor. Kakofoni oluyor. Bak senin bilmediğin şeyler var şu anda.
Yapma.
Demek ki ya bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Sen nasıl ya madem bu kadar çok problemli, bütün mahallenin şikayetçi olduğu insanlar olduğu söyleniyor.
Ben o kadar tanımıyordum Didem Hanım.
Ya bütün mahalle biliyor, sen nereden bilmiyorsun Zeynep ya?
Ben tanımıyorum. Ben çalışan bir insanım Didem Hanım.
Ben evleneceğim dediğimde önce birikimini yap ondan sonra veririm ben diyordu sana.
Öyle mi? Ha biri
Tabii tabii tabii.
Ben mi dedim?
Önce kendini bir düzelt diyordu, önce birikimini yap diyordu.
ha veririm dedi yani.
Tabii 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 tabii.
Ben mi dedim?
Evet biliyordu, yüzüne söylüyordu çocuk.
Gayet memnundu yani.
Oğlum şeytanın
Özür. Yani.
Sana dediği halde sen bu kadar hepimize küfür ettin.
şerefsiz. Hepimizin kafasına sopa sallıyorsun.
Siz geldiniz saldırdınız eve ya.
Çocuk küfür etmiyor ya.
Ne kafa salladı? Sen elinde tost makinasıyla geldin.
Ben içeri... Ne?
Ne? Tost makinasıyla geldin sen.
Ya biz dışarı çıkmadık abla. 50
Nasıl?
Camdan attın.
tane kamera var. Gidin seyredin.
Polisten korktun çünkü çıkmadın.
Camdan attın.
Ya kapıyı açtık. Kapıdan içeri sopalar nasıl geliyor abla?
Sen benim sırtıma cam parçası attın, cam parçası.
Biz de kapıyı kapattık tekrar.
Bir dakika, bir saniye, bir dakika Halime. Niye böyle? Şimdi bak bir yaptığımız bir çekimi ekranlara getireceğim. O binaları ekranlara getireceğim. Arkadaşlar versenize şu. Evet, evet, hadi.
Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme ekibine Zafer ve Furkan hakkında pek çok ihbar geldi. Şu anda terk edilmiş metruk binaların olduğu bir bölgedeyiz. Öyle ki hem sol tarafımda hem de sağ tarafımda terk edilmiş birçok yapı var. Ve iddiaya göre hem Zafer hem de Furkan işte buraya gelerek madde kullanıyor. Metruk binanın içerisine girdiğimizde ise bizi korkunç bir manzara karşılıyor. Nereye baksak madde yapımında kullanılan farklı bir materyalle karşılaşıyoruz. Kesilmiş bir şişe başlığı duruyor ve hemen ilerisinde ise yine bir çeşit maddenin kutusu yere atılmış.
Buralarda mı takılıyordun?
Evet. Ben bir süre takıldım evet ben bir süre takıldım.
Bir dakika, bir dakika. Furkan sen buralarda mı takılıyordun?
Evet bir süre takıldım.
Hadi bu VTR'yi bir daha ver. Dediğim gibi ver Tuğçe. Dediğim gibi ver. Hadi ver bir daha.
Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme ekibine Zafer ve Furkan hakkında pek çok ihbar geldi. Şu anda terk edilmiş metruk binaların olduğu bir bölgedeyiz. Öyle ki hem sol tarafımda hem de sağ tarafımda terk edilmiş birçok yapı var. Ve iddiaya göre hem Zafer hem de Furkan işte buraya gelerek madde kullanıyor. Metruk binanın içerisine girdiğimizde ise bizi korkunç bir manzara karşılıyor. Nereye baksak madde yapımında kullanılan farklı bir materyalle karşılaşıyoruz. Kesilmiş bir şişe başlığı duruyor ve hemen ilerisinde ise yine bir çeşit maddenin kutusu yere atılmış.
Gerçekten ibretlik görüntüler olduğu için bir kez daha, iki kez, hatta gerekirse 10 defa yayınlamak lazım.
Evet, onları yaparım ama sana bir şey söyleyeyim. Furkan'dan belki haberim yok. Benimle olduğu sürece oraya bir kere girdiler. Eğer ki girdiğimi iddia
Sen buralarda mı
Bir
eden
takıldın bir süre?
süre.
birisi de
Ha?
Sürekli orada yatıp
varsa çıksın gelsin buraya
Peki bir şey söyleyeceğim.
kalkmadım yani.
Sen buna dedin ki madde kullanmıyorum, temizim.
söylesin. Ben kesinlikle öyle bir yerlerle
Hayır, kullandım dedi.
Bir
hayatta işim olmaz abla.
Kullandım dedim. Önceden kullandım.
dakika, madde kullanmıyorum böyle falan dedin ya sen.
Önceden kullandım.
Ne kadar önceden? Sen zaten kaç yaşındasın?
Çok çok süre önce değil, 3-4 ay öncesine kadar girip çıkıyordum yani.
Tam 3-4 ay öncesine kadar sen buralardaymışsın.
Evet, girip çıkıyordum.
E tamam. Yaren sen buralarda görmedin mi Furkan'ı hiç? Ha?
Hayır.
Nerede gördün sen bak? 3-4 ay öncesine kadar buralarda takıldığını söylüyor Furkan. Sana da karıcım karıcım diyor. Burada mı yaşayacaksın?
Doğrudur ama bilmiyorum ki ben buralarda takıldığını nereden bileyim?
Bizimle beraberken bir böyle yerlere zaten kendileri gitmek istese yemin ederim sana var ya çok kötü şeyler yaparım. Böyle yerlerde bunların ne işi var abla ya?
Ya Zafer özür dilerim ama sen nesi oluyorsun?
Hayır, hiçbir şey değil de zaten ben böyle yerlere ben bunun da girmesini istemem hiçbir şey olmasına rağmen. Ben zaten bu böyle şeylere karşı,
Evet, beni
Ya Zafer mahallenin muhtarı gibisin.
böyle yerlere karşı bir insanım abla. Yo estağfurullah.
Mahallenin abisi gibisin.
Yo estağfurullah.
Ya sana ne ise yani bunları terbiye etmek sana mı kaldı?
Ama yanlış yönlendiriyorsunuz tamamen. Tamam ama bu tarafa yönlendiriyorsunuz. Bizim
Hayır, bizim mahallenin bize söylediği, biz o çünkü onları da yayınlayacağım birazdan.
yani biraz